Bayram namazından çıkmışlar. Allah aşkına dikkat edin. Her sene anlatılır. Bir de dedim ben anlatayım, bir dem de ben vurayım. Geldiler Medine sokağında Allah Resulü geziyor. Çocuklar tabi bayram günüdür, oyun oynuyorlar. Çocuğun biri taşın üzerine çıkmış ağlıyor. Ama öyle böyle değil, ağlıyor. Rikkat peygamberi, hüzünlü peygamber, sahabi diyor ki öyle bir koştu ki o ağlayan çocuğun yanına ve hemen yanına geldi. Dedi niye ağlıyorsun çocuk? Sırrı esbabı nedir? Seni hüzünlendiren nedir? Bak arkadaşların oyun oynuyor, sen niye oynamıyorsun? Amca dedi, benim babam Hazreti Muhammed'le beraber bir savaşa gitti, şehit oldu, gelmedi. Yetim kaldım. Yetim olan da açtır, elbisesi de yoktur. Anam da gitti başka biriyle evlendi. Evlendiği kişi beni evde istemiyor. Ben ağlamayayım da kim ağlasın amca? Ana yok, baba yok. Bırak beni ağlayayım. Dedi müsaade eder misin? Oturalım beraber ağlayalım. Olur dedi. İster misin Hazreti Muhammed senin baban olsun? İstemem mi? Fatıma ablan olsun, Ali amcan olsun, Ayşe anan olsun, istemez misin? İsterim de bu söylediğin nerede amca dedi. Çocuk dedi, ben Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam, gel senin baban olayım, eve gidelim karnını doyuralım, sana bir giyecek ayarlayalım. Ama ağlama sen, sen ağlarsansa kainat ağlar, sen ağlarsansa galaksiler ağlar, sen ağlar isen Hazreti Muhammed ağlar aleyhissalatu vesselam. Ama ağlama çocuk. Olur dedi, ağlamam. Söz bundan sonra ağlayamayacağım ya Resulallah. Karnını doyurdular, elbise giydirdiler. Hazreti Ali başını okşuyor. Dedi öyle okşama ya Ali. Önden geriye doğru okşama ya Ali. Saçının bir teli parmağının arasına sıkışsa, canı incinse Allah bize gönül koyar ya Ali.
Geriden öne doğru okşa ya Ali. Bu baş yetim başıdır ya Ali. Yetimin başını dikkatli okşa ya Ali. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Yetime kahretme. Ayet indi. Ona nazik davran dedi. Ve çocuk geldi, sevinçli bir şekilde oynuyor, zıplıyor, coşuyor. Arkadaşları ona dedi ki ne olmuş sana? Sen biraz önce oynamıyordun. Babam yok diyordun. Yetimler gibi ağlıyordun. Ne olmuş sana çocuk? Bu sevincin sırrı nedir? Bu sevincin sırrı nedir bilir misiniz? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bana sahip oldu. Beni evlatlığa kabul etti. Ben de onu baba olarak gördüm. Benim babam artık Muhammedül Emin'dir. Çocuklar durdular mı? Durmadılar. Vallahi durmadılar. Siyer kitaplarını açın okuyun. Ellerini kaldırdılar. Ya Rabbi, bir daha bir sefer olur ise bizim babalarımız da o seferde şehit olsun. Senin Habibin Hazreti Muhammed bize o da baba olsun. Ellerini kaldırıp böyle dua ettiler. Rabbim bayramınızı mübarek eylesin. Mevlam bizi affede, bayram o bayram ola. Cürmü günah affola, bayram o bayram ola. Gör ne güzel bayram olur der şair. Mescid-i Aksa'nın burukluğu var dedik ya üzerimizde. Rabbim Mescid-i Aksa'yı bu zalim oğlu zalim İsrail'in elinden kurtarsın. Amin derken o işi de bize yaptırsın. Bu da bir şeref. Rabbim onun kapısı önünde ya mücahit ol.